Maç maç bakıyoruz aslında. Yani rakibimizin maçına da çok bakmadan kendi maçımıza odaklanarak, e, kazanarak, e, ilk üç maçlık e, seriyi kazanarak e, şampiyonluk ilan etmek istiyoruz. Ama tabii ki çok zor bir Trabzon deplasmanına gideceğiz. E, ondan sonra Kayserispor ve e, Göztepe deplasmanı. E, burada da zorlu bir üç maça çıkacağız. Hedefimiz tabii ki buradan e, kazanarak ayrılmak ve e, şampiyonluğumuzu e, ilan etmek. Ama onun yanında e, tabii ki rakibimizin yarın oynayacağı maç, bu da e, bizim için tabii ki puan kaybı yapması halinde bu çok daha önem kazanacak. Ama e, çok fazla rakibimize bakmadan dediğim gibi yani bütün maçlarımızı kazanmak istiyoruz bir kere. Bütün maçlarımızı kazanmak için çıkacağız. Yani bunu e, inşallah en kısa zamanda şampiyonluğu ilan edebiliriz ama onun yanında e, aynı ciddiyetle, aynı konsantrasyonla devam etmemiz gerekiyor. Ve e, yarın oynanacak maçta da e, tabii ki gözümüz o maçta da olacak bir yandan. E, ama dediğim gibi önemli olan bizim işimizi doğru bir şekilde yapmamız.